Herkese merhaba arkadaşlar. Nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Çıkarayım şunu. İnanılmaz heyecanlıyım. Hayatta tek isteğim hani çocuğum olsun, çocuğumuz olsun istiyorduk. İstiyordum. O da istiyordu, ben de istiyordum. Oldu, Allah nasip etti. İnanılmaz mutluyum. Yani size anlatamam ne kadar mutlu olduğumu. Anlıyorsunuzdur zaten. Evet, annesi gerçekten Selin. Hani bana da soruyorsunuz. Selin söylemiş. Şimdi demin biraz önce baktım ben de. Evet, annesi Selin. Ee, kendine pay çıkarmak isteyen insanlar var. Arkadaşlar ben öncelikle şunu söyleyeyim. Çok fazla konuşamam. Konuşmayı da beceremem çok fazla. Kusura bakmayın. Valla sakın bizi çocuğumuzla denemeye kalkmayın. Bir insanı çocuğunla denemeye kalkmayın. Hiç kimsenin çocuğuyla sakın denemeye kalkmayın. Hani siz konuşursunuz. Kızım için neler yapabileceğimizi, neler yapabileceğimi aklınıza bile getirmek istemezsiniz. Hani siz konuşursunuz ama ben kızımın üzüldüğünü, ben kızım için üzülürsem neler yapabileceğimi konuşan herkes tahmin etsin. Hani bir insan, bir anne baba evlatları için yaşar. Kızı, oğlu ne olursa olsun onlar için yaşar. Haberiniz olsun. Bu arada sakın ama sakın, eski eşim evet ama kızımın annesi, sakın ona geçmişiyle alakalı ve kızımızla alakalı vurmaya kalkmayın. O zaman beni bulursunuz karşınızda. Hem de hiç beklemediğiniz gibi bulursunuz. Haberiniz olsun. Sizi çok seviyoruz. İyi mesajlarınız için hepinize çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.